Öncelikle şöyle söyleyeyim. İki taraf için de çok önemli bir maç. Zor bir maç olacak. Dünyanın en iyi takımlarına karşı oynayacağız. İlk maçta gerçekten çok iyi bir Galatasaray vardı. İlk 70 dakika çok fazla pozisyona girdik. Fakat değerlendiremedik. Umarım yarın da aynı performansı sahada yansıtacağız. Gerçekten çok konsantrasyon gereken bir maç. Biliyorsunuz ki Galatasaray'ın genlerinde her zaman Avrupa'da başarılı olmak var. Biz de yarın umarım kazanırız, taraftarlarımızı mutlu ederiz. Şöyle söyleyeyim, tabii ki her maç farklı farklı bakmıyorum. Performansta inişler çıkışlar olabiliyor. Sadece hocamın bana verdiği taktiği sahada uygulamaya çalışıyorum. Takımıma faydalı olmak istiyorum. Ben anlık olarak bakmıyorum sadece, süreç odaklı bakıyorum olarak. Çok çalışıyorum. Hocamla zaten hep iletişim içerisindeyim. Nasıl daha iyi olabilirim diye zaten hep konuşuyoruz. Yani burada en önemlisi tabii ki çok çalışıyorum. Daha yolun çok başındayım. Takım pozisyon farklı yerlerde oynayabiliyorum ama önemli olan takımıma faydalı olmak istiyorum. Ne kadar faydalı olabilirsem benim için o kadar mutlu.